KPSS sınav sonuçları adayların adreslerine posta ile gönderilir. Adaylar daha önce de yine TC kimlik numaraları ile internet üzerinden de puanlarını öğrenebilirler. KPSS sınav sonrasında atamaların yapılabilmesi için kamu kurum ve kuruluşlarına başvuracak olan adayların KPSS sınav sonuçlarını temin etmiş olmaları gerekir. Bunlar zamanında ellerine ulaşmayan adaylar varsa eğer ÖSYM'ye yine kılavuza belirtilen dilekçe esas alınarak genel dilekçe adını alan bir dilekçeyle başvurarak adaylar sınav sonuçlarının kendilerine gönderilmesini talep ederler. Kamu kurum ve kuruluşlarının sınavları KPSS sonuçları açıklandıktan belli bir süre sonra olduğu için sınav sonuçlarının ulaşmaması sorunu da o tarih içerisinde çözülmüş olmaktadır.